Arkadaşlar merhaba. YouTube'a girmiştim. Bir baktım böyle küçük minik minnak bir şey var. Yemek falan yapıyor minnaktan 2 saat 7 dakika. İzleyelim bakalım 2 saat. Alt yazıyı kapatıyorum. Siz zaten biliyorsunuzdur bunu. Her şey küçük böyle, domates bile baksanıza. Kasay bile küçük. Ya kasay bir şey olmaz da kasay. Oatmeal. O kasay galiba. Ya hamurmuş. Boyama. Ha tamam anladım. Boyama diyorum ya. O ne? Bu arada arkadaşlar bunlar küçük minnak bir şey. Şu anda birinci bölümü minnak şey. Çünkü 2 saat. Baksana 2 saat. O yüzden yani ben de şey birinci bölüm, ikinci bölüm, üçüncü bölüm, dördüncü bölüm diye gideceğim. Uy. Aga ASM var ya, ben sesini açayım biraz. Lan bu ne? Reklam çıktı. Reklam da çıkmaz ama ya. Tam yerinde reklam çıktı arkadaşlar. Minecraft çıktı. Tam yerinde ya. Öyle 2 saat olduğunu bayağı izleyeceğiz galiba. Tuz kattı. Karbonat ne kattıysa bilmiyorum. Yumurta mı yapıyorsun aga? He anladım. Aga o sana yetmez ki. Nasıl da pişti lan onun? Aga köfte yanacak. Tomato. Evet, domatesin ismi tomato. Soğan. Onion yani. Soğanın onion olduğunu biliyordum. Çünkü elma ve soğan. <laughs> Aga bu daha yeni pişiyor. Şurada olsam var ya, hepsini gömerdim. Geç aga. Anladım. Ben onları kek sanmıştım ya. Şey yapacak mı sandım. Hamburger.
Ama salatalık yok. Hamburgerde salatalık olmalı. Aga bu kime yeter lan? Bu kimseye yetmez. İncelik birine bile yetmez, bu çok küçük yani. Soda al. Coca-Cola al bir de mal. Coca-Cola'sı yeme. Ne? Kasar. Soğan. Onion aldı. Soğan da aldı. Soğan yani. Patates mi? Patates galiba. Evet. Abi olmamış patates yeme yani. Bana göre olmamış gibi geliyor. Biraz rengi değişik. Anladım şimdi ben ne yapacağımı. Yanında patates yapacak. Ben içine koyacak sandım. Ne kadar malım ya. Aga mal mısın? Yine yaktı. Hop, bir dakikada pişer. Tamam. Bir dakikada pişer la o. Kahve var. Solda kahve. Hemen ıslandı ya. Peçete ıslandı aga. Aga peçete ıslandı. Neyse. Neyse dedim ya. Neyse dedim. ABD mi? Adam ABD'ymiş. Onu öğrendik. Zaten İngilizlerden çıkardı böyle şey. Şimdi götür onu. Aga canınız çekiyor değil mi ya? Benim çok canım çekiyor. Ya iyi git, onu açamazsın. Ya iyi git. Şeyden döktü. Bitti. Hemen bitti ben. Tabii. Pizza. Olmaz mı? Bunu sarımsak. Bu da küçük soğan. <laughs> Aa, soğana geçti. Soğan. Çok da minnak değil ama ya.
Şimdi nasıl yandığını anladım. O ne? Soğan. Bak soğan attın. Evet. Salça. Salça yani. Anladın siz. Salça içinde. Tuz. Su. Menemen mi yapıyorsun abi? Bir de yumurta kat. Fazla tavan varsa ben de menemen yapacağım. Çok güzel ya. Bu ne? Bu ne? Tuz galiba. Ne de un. Pilav. Pilavı mı ezdin abi ya? Ezer bu adam pilavı. Ya bu ne ya? Anlamadım ben. Un mu? Tuz mu? Pilav mı? Un galiba. Un evet. Un. Un olduğunu anladık. Slime yapıyor ne yapıyorsun ya? Evet arkadaşlar slime'ın yap. 30 minut. Slime nasıl yapıldı onu gösterdi demin. Evde brokoli mi var? Aga şunu hiç sevmiyorum ya. Bunu kim yer? Bunu insan yer. Mal mıyım ben? Hayvan der. Bu ne lan? Bu ne aga? Balık türü galiba. Ha karides. Karides. O ne? Ay o ne lan? Karides mi ya ona galiba? Karidesten de soğan mı yapıyorsun ya? Karides soğan gibi kesti. Bir kenara aldı onu. O ne? Sen o ekmek mi oluyor ya? Anladım, pizza. Ya sabahtan beri anlamadım, şimdi mi anladım? Pizzaymış ya. Soğan ya da kasar. Kasar belli oluyor. Abi yeme şundan ya. Pişmemiş karides. Evet. Ortaya da koy abi. Ortaya karides koy. Hadi pişti. Aga elin kadar zaten. Niye kesiyorsun mal? Elini alsan küçücük bir şey zaten hemen biter lan. Bir de çiçek eklemiş. Sanki yiyeceğim. Bu ne lan?
Ya yeter ama ya. Sabahtan beri reklam bu ne? Ben sabahtan beri reklam çıkmıyor. Aga ne biçim yiyorsun? Yum, yumpi, yum, yum, yumüp, yumüp. Sol aşağıda yumüp. Ama okuyamıyorum. Yanmadı. İyi misin? Yanmadı. Bu ne? Domates. Al onu bu kenara at. İkinci bölümü çekeyim arkadaşlar ya. İkinci bölüm hızlıca gelir. Şey mi yapıyor ya? Makarna. Evet. Aga ASM'ye çok var. ASM'ye yazmıyor mu? Yine mi hamburger yapacağım ya? Bıçağı nasıl yaptın anlamadım. Oyuncak bıçak zaten. Oyuncak bıçak çok keskin olmaz. O ne lan? Jelibon mu kesiyorsun? Ne kesiyorsun? <coughs> Bu arada arkadaşlar hastayım. Çıkardın onları. Ama bir öksürüyorum, boğazım işte, boğazım deliniyor ya. Şu an öksürdüm ya, boğazım delindi gibi hissediyorum şu an ya. <clears throat> Çok kötü şey öksürüyorum, boğazım sanki kıyılıyor gibi.
Menemen yapıyor. İşte bu. Menemen yapıyor arkadaşlar. Çok iyi. Menemen de o kadar olmaz ama. Aynı da böyle yiyen var mı yani? <coughs> Sesim çok kötü ya. Susayım ya ben. <coughs> Makarna sosu. <coughs> Kaşar. Ya da soğan. Evet. Şimdi ne yapacak? Arkadaşlar burada kalalım. Ben <clears throat> ikinci bölüm gelmesi için like abone olmayı unutmayın. Yani görüntülenme olsa yeter benim için. Bay bay.